Herkese selamlar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tolgahan Kılıç. Eğer bu video vasıtasıyla sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak ekonomi ve finansal özgürlük hakkında videolar paylaşıyorum. Bugünkü videomuzda sizlere fon yatırımından, fon alım satım stratejilerinden ve fon piyasalarındaki son gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Sevgili dostlar, hepimiz hayalimizdeki finansal özgürlüğe ulaşabilmek için çeşitli yatırım araçlarına yatırımlar yapıyoruz. Hisse senetleri alıyoruz, gayrimenkul yatırımları yapıyoruz, altın alıyoruz, gümüş alıyoruz ve bazılarımız da fon alımı yapıyoruz. Ve tüm piyasalarda olduğu gibi fon piyasalarında da sürekli yükseliş ya da sürekli düşüş gibi konular söz konusu değil. Bu fonlar bazı zamanlarda yükselirken bazı zamanlarda maalesef düşüyorlar. Bizim de fon yatırımı yapmadan önce fon piyasasını iyice araştırmamız, hazmetmemiz, akabinde yatırım yapmamız gerekiyor. Yanlış bir fona yanlış zamanda yapacağınız bir yatırım sizin uzun süre içeride beklemenize neden olacaktır. Ya da doğru bir fona doğru zamanda yapılan yatırım ise sizin kısa zamanda kar etmenize, fonunuzdaki miktarın büyümesine neden olacaktır. Bu bağlamda en önemli konu fon yatırımında paranızı tutmak istediğiniz süredir sevgili dostlar. Örnek olarak uzun bir süre fon yatırımında paranızı tutacaksanız, ileride bir gayrimenkul alımı için ön biriktirme olarak bu parayı kullanmak istiyorsanız ve düzenli olarak fon yatırımı yapıyorsanız fon performanslarını incelemeniz gereken zaman aralığı 3 yıllık süreden başlar. 3 yıl ya da 5 yıl gibi sürelerde fonların kazanç oranlarını incelemeli, buna göre size kazandırabilecek fonları belirlemeli ve akabinde düzenli olarak fon yatırımı yapmalısınız. Fon piyasaları da hisse senedi gibi, altın gibi, gümüş gibi veya diğer yatırım ekipmanları gibi çalışır sevgili dostlar. Fon piyasasındaki fiyatlar trendleri takip ederler. Bu şu demek. Eğer ki hisse senetleri fiyatları yükseliyorsa hisse senetlerine yatırım yapan fonların da fiyatları yükselir. Altın fiyatları yükseliyorsa altına yatırım yapan fonların da fiyatları yükselir. Yabancı teknoloji şirketlerinin hisselerinin fiyatları yükseliyorsa yabancı teknoloji şirketlerine yatırım yapan fonların fiyatları yükselir. Ya da tam tersi, bu piyasalarda düşüşler yaşanıyorsa o fonların da fiyatları düşer. Ama bu yükseliş ya da düşüşler hiçbir zaman hisse senedi veya altın piyasasındaki gibi maksimal ya da düşüşte hiçbir zaman minimal derecede olmaz. Örneğin diyelim ki hisse senedi piyasaları ya da BIST 100 son bir aylık dönem içerisinde %8 değer kaybetmişse hisse senetleri fonlarında göreceğiniz değer kaybı %5'lerde %6'larda kalır. Ya da aynı şekilde altın piyasasında son bir ayda %10 kazanç yaşandıysa altına yatırım yapan fonlardaki kazanç oranı %7 %8'lerde kalabilir. Bunun nedeni şudur. Fon içeriğinde ismi altın fonu olsa da bu fon tamamen %100 altından oluşmaz. Ya da ismi hisse senedi fonu olsa da tamamen %100 hisse senedinden oluşmaz. Bunun yanında bunun içerisinde kira kontratları, devlet tahvilleri, eğer bu bir katılım fonuysa sukuklar vesaire başka yatırım araçlarından da paylar bulunur. Bu nedenle artışlar emtia piyasalarındaki ya da hisse senedi piyasalarındaki gibi maksimal ya da minimal olmaz. Şimdi dilerseniz fonlarımızı incelemeye geçelim. Fon örnekleri üzerinden de ben bunu size daha net olarak anlatayım. Öncelikle aylık olarak fonları filtrelemeden en çok kazandıran ve en çok kaybettiren fonlara bakmak istiyorum. En çok kazandıran fonlara baktığımız zaman Ziraat Portföy 3. Serbest TL fonu %44.43. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu YAY %22.11. Hedef Portföy Ufuk Hisse Senedi Serbest Fon %21.21. İş Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fonu %21.11. IVY İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu %20.31. RBL QNB Portföy Robotik ve Blockchain Teknoloji Serbest Fonu %18.60. YIT Garanti Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fonu %17.76. IHC Inveo Portföy Inter Serbest Fon %17.67. GBV Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon %17.64. AFT Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu ise %17.61 oranında artmış. Gördüğünüz üzere son bir aylık dönem içerisinde devasa oranda yükselen fonlar var. Bu ne demek? Devasa oranda aynı dönem içerisinde düşen fonlar da var demek. Bunları da bir inceleyelim isterseniz. En çok düşenler sıralamasında birinci sırada IIE İstanbul Portföy 14. Serbest Fon eksi %10.89. AFS Ak Portföy Sağlık Sektörü Yabancı Hisse Senedi Fonu %4.85. IZF Q-Invest Portföy 2. Katılım Serbest Fonu %4.59. GMR Inveo Portföy 2. Hisse Senedi Fonu %3.57. SSK Deniz Portföy Sağlık Sektörü Değişken Fon %2.91. KIA Tray Portföy Mutlak Getiri Hedefli Değişken Fon %2.44. RKH Ripay Portföy Katılım Hisse Senedi Serbest Fon %2.10. AOJ Albatros Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi Serbest Fon %1.94. KTN Kuveyt Türk Portföy Kira Sertifikaları Katılım Fonu %1.89. NHY Neo Portföy 1. Hisse Senedi Fonu %1.84 oranında fiyatta düşüş yaşamışlar. Sevgili dostlar, öncelikle serbest fonları bir kenara bırakalım. Serbest fonlar şu anda ilgi alanımızda değil. Bu konuyu sizlere daha sonra aktaracağım. Piyasada çalkantılı zamanların yaşandığı şu dönemlerde Türkiye'de insanların en çok yatırım yapmayı sevdiği fon çeşidi para piyasası fonları. Bakalım para piyasası fonları son bir aylık dönemde ne yapmışlar? FIBA Portföy Para Piyasası Fonu 4.29, Nurol Portföy Para Piyasası Fonu 4.29, BGP Ak Portföy 3. Para Piyasası Fonu 4.21, DL2 Deniz Portföy 2. Para Piyasası Fonu 4.20, HVT Albatros Portföy Para Piyasası Fonu 4.19, PRY Pusula Portföy Para Piyasası Fonu 4.19, HYV Hedef Portföy Para Piyasası Fonu 4.16, ZBJ Ziraat Portföy Para Piyasası Fonu 4.15, TP2 Tera Portföy Para Piyasası Fonu 4.15, IJV İstanbul Portföy Para Piyasası Fonu 4.14 getiri sağlamış. Bunların en az getiri sağlayanlarını da inceleyecek olursak en düşük getireni Philip Portföy Para Piyasası Fonu 3.58 getirmiş. Bu bizim için çok iyi bir durum sevgili dostlar. Neden çok iyi? Bütün para piyasası fonları açıklanan enflasyonun üzerinde kalmışlar. Bu bağlamda bu gerçekten çok iyi. Ancak dikkat etmeniz gereken kural şu. Para piyasası fonlarına ne zaman yatırım yapmalıyız biz? Para piyasası fonlarına boşta duran paramızı zamanı gelince kullanacağımız paramızı yatırım yapmalıyız. Uzun süreli para piyasası fonu yatırımı yapılmaz sevgili dostlar. Neden yapılmaz onu anlatayım size. Bizim gibi enflasyonu yüksek olan ülkelerde zaman zaman devalüasyonlar vesaire benzer durumlar yaşanabilir. Bu durumlarda para piyasası fonlarından alacağınız kazanç yine yüksek oranlarda olmasına rağmen dövize endeksli yatırım araçları bir gecede devasa yükselmeler yaşayabilme riski olduğu için para piyasası fonlarında uzun süre kalmak sağlıklı değildir. Para piyasası fonlarına ne zaman yatırım yapmalıyız? Örneğin atıyorum maaşınızı aldınız, kredi kartınızı ödeyeceksiniz. Kredi kartınızın ödeme tarihiyle maaşınızı aldığınız gün arasında 15 günlük bir zaman farkı var. O zaman siz kredi kartını ödeyeceğiniz parayı para piyasası fonlarında değerlendirebilirsiniz. Veya bir araba almaya karar verdiniz. Arabanın parası cebinizde hazır. Alacağınız arabayı da buldunuz. Paranız da altında. Altınları bozdurup arabayı almanız gerekiyor. Ne yapacaksınız? Adamla anlaştıktan sonra, kaporayı gönderdikten sonra altınlarınızı bozacaksınız. Adama bu parayı iletene kadar para piyasası fonlarında değerlendireceksiniz bu parayı. Neden? O gün cebinizde hazır olan para, atıyorum 10 gün para piyasası fonlarında kaldığı zaman cebinizde 1 milyon lira para varsa 10 günlük süre zarfında size 20 bin lira, 10 bin lira artık her neyse günün şartları o kadar bir para getirecek. Aradaki belli zaman diliminde olan parayı değerlendirmek için kullanılır para piyasası fonları sevgili dostlar. Hemen 5 yıllık dönemde para piyasası fonlarının getirilerine bir bakalım. En yükseklerini de seçelim. Bu dediğim o zaman daha iyi anlayacaksınız. Evet, 5 yıllık dönemde para piyasası fonlarını incelediğimiz zaman en yüksek para piyasası fonu kazandıranı Ak Portföy 3. Para Piyasası Fonu. Ne kazandırmış? %290.74. Arkadaşlar son 5 yılda Türkiye'deki enflasyon oranı kaç oldu? İzafi söyleyelim. Son 5 yıl içerisinde pandemi dönemini de hesaba katıyoruz biliyorsunuz. En az Türkiye'de yaşanan enflasyon oranı TÜİK açıklamalarına göre %400 civarında kalmıştır. Ne oldu? Siz para piyasalarında bu parayı eğer 5 yıllık sürede tutmuş olsaydınız paranızın dörtte birini kaybetmiş olacaktınız. 5 yıl önceki alım şartlarına göre 1 milyon lira cebinizde olan para bugünkü şartlarda en iyi ihtimalle 750 bin liralık alım yapabilecekti.
Dolayısıyla siz bu 5 yılda kazandığınızı düşündünüz ama para piyasası fonlarını uzun tutarsanız kaybetmiş olursunuz. Para piyasası fonlarını böylelikle anlattığımıza göre şimdi hisse senedi fonlarına geçebiliriz. Hisse senedi fonlarını en çok kazandırana göre sıraladığımızda birinci sırada YAY Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu %22.11 kazandırmış. İkinci sırada AFT Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu %17.61. Üçüncü sırada GUH Garanti Portföy Yabancı Teknoloji Hisse Senedi Fonu %16.74. Dördüncü sırada AOY Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu %16.57. Beşinci sırada AFA Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu %14.57. Altıncı sırada TMG İş Portföy Yabancı Hisse Senedi Fonu %12.99. Yedinci sırada BDS Pardus Portföy BIST 30 dışı şirketler Hisse Senedi TL Fonu %11.44. Sekizinci sırada HKH Hedef Portföy Katılım Hisse Senedi Fonu %9.98. Dokuzuncu sırada ZJL Ziraat Portföy BIST 100 dışı şirketler Hisse Senedi Fonu %9.56. En çok kazandıranlarda 10. ve son sırada PHE Pusula Portföy Hisse Senedi Fonu %9.15'lik bir getiri sağlamış. Gördüğünüz üzere en yüksek getiri sağlayanların ilk 6 tanesi yabancı hisse senedi fonları. Sonrasındakiler ise Türk hisse senedi fonları. Bunun nedeni şu: Trump iktidara geldiğinden beri Amerika'daki hisse senetleri oldukça dalgalı bir dönem yaşadığından ve bu bir aylık dönemin öncesinde aşırı düşüşler yaşandığı için şu anda bu fonlar %22'lere varan getiriler sağladılar. Türkiye hisse senetleri de bu dönemlerde aynı şekilde çok dalgalı seyrediyor. Bu yüzden hisse senedini başarılı olarak yöneten portföylerin de %10'lara yakın kazançları olmuş. Aynı zamanda en çok kaybedenler arasında da yine Türkiye hisse senedi fonları var. Sevgili dostlar, hisse senedi fonları hisse senedi piyasalarıyla doğru orantılı olarak hareket ederler. Yani hisse senetleri yükselirken hisse senedi fonları da yükselir. Hisse senetleri düşerken hisse senedi fonları da düşer. Hisse senedi fonlarına ne zaman yatırım yapılır? Diyelim ki siz hisse senetlerinden hiç anlamıyorsunuz ve hisse senetlerine yatırım yapmak istiyorsunuz. Bu durumda öncelikli olarak yine belirlemeniz gereken şey bu fonları elinizde tutacağınız süredir. Elinizde bu fonları ne kadar bir zaman diliminde tutacaksınız? Şöyle yapıyoruz. Biz fonları yine 5 yıllık kazanç tablosunu önümüze döküyoruz. 5 yıllık kazanç tablosunda en karlı olan fonlara bakıyoruz. Hep beraber bakalım. 5 yıllık listemize baktığımız zaman birinci sırada İstanbul Portföy 3. Hisse Senedi Fonu %2266.75 getirmiş. İkinci sırada HSBC Portföy Hisse Senedi Fonu %1834.86 kazandırmış. Üçüncü sırada OPH Osmanlı Portföy Birinci hisse senedi fonu %1728.43 kazandırmış. Gördüğünüz üzere %2266.75 kazanmış İstanbul Portföy'ün IIH fonuna yatırım yapan arkadaşlarım. 5 yıllık sürede enflasyonun %400'lerde olduğunu varsayacak olursak demek ki enflasyonun 5 katından daha fazla para kazanmış bu arkadaşlar. Peki biz bu fonu nasıl bulacağız? Nasıl seçeceğiz? Doğru fona yatırım yaptığımızdan nasıl emin olacağız? Öncelikle her videomda sizlere anlattığım gibi sabırlı olmayı ve olayı zamana yaymayı öğreneceksiniz. Yatırım kısa süreli olmaz. Eğer ki siz bugün parayı koyayım, 2 gün sonra bunun 3 katını alayım istiyorsanız maalesef böyle bir yatırım çeşidi yok. Finansal özgürlük için yapılan yatırım uzun sürelidir sevgili dostlar. Mesela siz bir ev alıyorsunuz. Eve kaç yıl taksit ödüyorsunuz? Bugünkü piyasa şartlarında siz eve 10 yıl taksit ödüyorsunuz. Ama herhangi bir emtiaya ya da yatırım aracına yatırım yaptığınız zaman 3 gün sonra yatırdığınız paranın 3 katını kazanmak istiyorsunuz. Bu imkansız. Eğer imkansız olmasaydı zaten herkes bunu yapardı. Herkes zengin olurdu. Hiç kimse eve 10 yıl kredi taksiti ödeyerek ev almazdı. Dolayısıyla yapmanız gereken fonların son 5 yıllık döngüsüne bakmak sevgili dostlar. Eğer ki bu 5 yıllık döngüde almak istediğiniz fona karar verdiyseniz bunun son 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık ve 1 senelik performanslarına bakacaksınız. Bu dönem zarflarında düşüş yaşayan ama 5 yıllık vadede çok kazandıran fonlar otomatik olarak önümüzdeki 5 yıl içerisinde size çok kazandırır. Neden? Fonun gittiği böyle bir çizgi var. Bu çizginin bir noktasında şöyle giderken şöyle bir kırılım yaşamış. Aynı noktaya varabilmek için bu şekilde yükselmesi gerekiyor. Portföy yöneticileri hep bu şekilde hareket ederler sevgili dostlar. Hep daha çok nasıl kazandırırız diye düşünürler. Çünkü siz ne kadar çok kazanırsanız onların yönettiği portföylere o kadar fazla insan gelir. Onların yönettiği portföyler de o kadar fazla kazanır. Fonlarımızı incelemeye devam edelim. Değişken fonlarımızı inceleyelim. Değişken fonlarımızda ilk sırada en çok kazandıranlarda İş Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fonu %21.11 kazandırmış. İkinci sırada İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu %20.31 kazandırmış. Üçüncü sırada Garanti Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fonu %17.76 kazandırmış. Dördüncü sırada GBV Garanti Portföy Blockchain Teknoloji Değişken Fonu %17.64 kazandırmış. Beşinci sırada YLO Yapı Kredi Portföy Elektrikli Araçlar Değişken Fonu %16.21 kazandırmış. En çok kazandıranlar bu şekilde olurken en fazla kaybettirenler ise birinci sırada Deniz Portföy Sağlık Sektörü Değişken Fonu %2.91, ikinci sırada KIA Thrive Portföy Mutlak Getiri Hedefli Değişken Fon %2.44, üçüncü sırada NRC Neo Portföy birinci Değişken Fon %1.79, dördüncü sırada Garanti Portföy Sağlık Sektörü Değişken Fon 1.75 kaybettirmiş maalesef. Değişken şemsiye fonlarını inceledikten sonra sıradaki fon türümüz fon sepeti fonları. Fon sepeti fonları içerisinde birden fazla fon türü barındıran fonlardır. Bunlara göz attığımızda ise bakın Yapı Kredi Portföy Yabancı fon sepeti fonu %17.20, Azimut Portföy Teknoloji Fon Sepeti fonu %15.52, QNB Portföy Teknoloji Fon Sepeti fonu %15.27, Yapı Kredi Portföy Robotik ve Yarı İletken Teknolojileri Fon Sepeti fonu %15.16 kazandırmış. En çok kaybettirenleri ise Inveo Portföy 1. Fon Sepeti fonu 0.51, TEP Portföy Gümüş Fon Sepeti fonu 0.86, Yapı Kredi Portföy Gümüş Fon Sepeti fonu %0.87, Deniz Portföy Gümüş Fon Sepeti fonu %0.89, Azimut Portföy Emtia Fon Sepeti fonu %0.90 kazandırarak sizleri enflasyonun altında bırakmışlar. Kıymetli madenler fonlarına gelecek olursak ICBC Turkey Portföy altın fonu %1.95, Aktif Portföy altın katılım fonu %1.03 gibi değerlerle başlayarak son bir ay içerisinde kıymetli madenler fonlarının kazandırmadığını görüyoruz. Neden görüyoruz? Bildiğiniz üzere altın 3500 dolar seviyesine gitti sevgili dostlar. 3500 dolar seviyesinden 3120 dolarlık seviyelere kadar inerek bir konsolidasyon dönemi yaşadı. Şu anda da 3200 dolarlar seviyesinde geziyor. Dolayısıyla kıymetli madenler şemsiye fonlarının içerisinde yoğun olarak altın, gümüş, platin vesaire madenler olduğu için bu emtialar da son bir aylık dönemde çok fazla kazandırmadığı için bunlar son bir aylık dönemde size bir getiri sağlamadılar. Ama eğer ki bu fonu alıyorsanız elinizde uzun süre tutacaksınız. Neden elinizde uzun süre tutmanız gerekiyor kıymetli madenler şemsiye fonlarını? Kıymetli madenler şemsiye fonları Amerikan enflasyonuyla direkt olarak yakından alakalıdır. Amerikan parasının değeri artıyorsa bu fonların fiyatları düşmekte. Eğer Amerikan parasının değeri düşüyorsa, Amerika'daki enflasyon yükseliyorsa, Amerika'daki işsizlik verileri yüksek geliyorsa, Amerika'daki PMI'ler eğer ki istenilen gibi gelmiyorsa bu fonlar o zaman yükselir. Neden yükselir? İnsanlar sıkıntılı zamanlarda kıymetli madenlere kaçarlar. Ne zaman kıymetli madenlere kaçarlar? Eğer ki bir savaş riski varsa, ekonomi kötüyse, enflasyon yükseliyorsa bu dönemlerde kıymetli madenler fiyatları yükselir. Enflasyonda işçilik fiyatları yükselir, altının üretilmesi zorlaşır, platinin üretilmesi zorlaşır. Bu zorlaşma da tamamen fiyatlara yansır. Dolayısıyla bu fondaki fiyatlar o dönemlerde daha fazla yükseliş yaşarlar. Siz kıymetli madenler fonlarını ortalama olarak 7 senelik sürelerde incelemelisiniz. Neden 7 sene? Ekonomik piyasaların ortalama döngü süresi 7 senedir. Her 7 senede bir ekonomi tavan yaparken yine her 7 senede bir ekonomi dip yapar. Bu Dünyada da, Amerika'da da, Türkiye'de de aynı şekilde işler sevgili dostlar. Aynı zamanda bu ekonomide yaşanan değişiklikler seçim zamanlarını çok yakından takip ederler. Amerika'da seçim olacağı zaman ya da Türkiye'de seçim olacağı zaman standart olarak borsa yükselir. Neden? Mevcut iktidarın her zaman seçimi kazanabilmesi için halkın refah düzeyini arttırması gerekir. Eğer ki halkın refah düzeyi artarsa mevcut yönetimin kendine faydalı olduğunu düşünüp mevcut yönetime oy atar. Bu nedenle fon piyasaları da siyasal olayları yakından takip ederler. Borçlanma araçları fonlarına bir göz atacak olursak TRJ Tera Portföy 1. Borçlanma Araçları Fonu %6.77, Nurol Portföy 1. Borçlanma Araçları Fonu %4.80, Aura Portföy Yabancı Borçlanma Araçları Fonu %4.50, Oyak Portföy 1. Kısa Vadeli Borçlanma Araçları Fonu %4.42, HSBC Portföy Kısa Vadeli Borçlanma Araçları Fonu %4.17 kazandırmış. Gördüğünüz gibi ilk 10 sıradaki fonun tamamı enflasyonun üstünde kalmış. Katılım şemsiye fonlarına bakacak olursak birinci sırada CPU Ak Portföy Teknoloji Katılım Fonu %16.56, ikinci sırada Kuveyt Türk Portföy Teknoloji Katılım Fonu %16.17, üçüncü sırada RCV Azimut Portföy birinci Çoklu Varlık Katılım Fonu %9.44, dördüncü sırada Kuveyt Türk Portföy Sürdürülebilirlik Katılım Fonu %7.64, beşinci sırada Albaraka Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu %6.54, altıncı sırada Kuveyt Türk Portföy Enerji Katılım Fonu %5.82, yedinci sırada Global MD Portföy Katılım Fonu %4.79, 8. sırada Ziraat Portföy Çoklu Varlık ikinci Katılım Fonu %4.65, 9. sırada Fonerya Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu %4.61, 10. sırada ise Hedef Portföy Para Piyasası Katılım Fonu %3.99 kazandırmış. Gördüğünüz üzere katılım fonları da son dönemde, son bir aylık dönemde enflasyonun üzerinde kalmışlar. Son olarak inceleyeceğimiz fonlarımız karma şemsiye fonları. Toplamda 7 tane karma şemsiye fonumuz bulunuyor. Birinci sırada İKP İş Portföy Yenilenebilir Enerji Karma Fonu %12.74. İkinci sırada İş Portföy Teknoloji Karma Fonu %11.46. Üçüncü sırada İş Portföy Elektrikli Araçlar Karma Fonu %11.04. Dördüncü sırada İş Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fonu %10.95. Beşinci sırada İş Portföy Dijital Oyun Sektörü Karma Fonu %9.66. Altıncı sırada Yapı Kredi Portföy Karma Fonu %4.59 kazandırırken yedinci ve son sırada İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Fonu %1.70 kaybettirmiş. Fonlardaki son bir aylık değişimler bu şekilde. Ben fonlara şu şekilde yatırım yapıyorum sevgili dostlar. Öncelikle ne kadarlık bir dönemde ne kadarlık bir fon toplayacağıma karar veriyorum. Diyelim ki 3 aylık bir periyotta ben bir fon toplaması yapacağım. Bunun için ne yapıyorum? Son bir ayda en çok kaybettirmiş fonlara bakıyorum. Son bir ay içerisinde en çok kaybettirmiş fonlara baktıktan sonra benim yatırım yapacağım süre neydi? Fonlarda 3 ay kalacaktım. Bu fonların 3 ve 6 aylık performanslarına bakıyorum. 3 ve 6 aylık performanslarına baktıktan sonra Bunların bu dönem içerisinde en çok kazandıranını seçip o fona yatırım yapıyorum. Uzun sürede eğer fon yatırımı yapacaksam onda nasıl davranıyorum? Mesela şu an petrol fonları çok düşük. Türkiye'de petrole yatırım yapan tek bir fon var sevgili dostlar. Bu fonun ismi AES. Şimdi bu fonun bir aylıktan başlayarak 5 yıllığa kadar getirilerini inceleyelim. Bakın AES, Ak Portföy, Petrol Yabancı, BYF Fon Sepeti Fonu. Aylıkta 3.08 kazandırmış. 3 aylıkta eksi 6.26 kaybettirmiş. 6 aylıkta %5.09 kazandırmış. Yılbaşından bugüne %2.27 kaybettirmiş. Yıllıkta %2.85 kazandırmış. 3 yıllıkta %81.66 kazandırmış, sadece enflasyonun gerisinde kalmış. Ama 5 yıllığına baktığınız zaman 5 yıllık sürede bu fon size %1246.02 kazandırmış. Dünyadaki olaylara bir bakalım. Hala Rusya-Ukrayna savaşı var. Amerika'da durumlar pek aydınlık değil. Dolayısıyla bu etkilerin ışığında petrol fiyatları düşüyor. Şu anda petrol varil fiyatları 60-70 dolarlar arasında seyrediyor ki daha da aşağıya düşebilir. Bu fon biraz daha zarar edebilir. Ama biz 5 yıllık uzun dönemde bakıyoruz. Bu fon %1246 kazandırmış. Arkadaşlar, Amerika'da petrolün varil fiyatı 140 dolarlara kadar çıktı zamanında. Para piyasalarıyla alakalı en önemli nokta şudur. Herhangi bir emtia, bu kuru fasulye bile olsa, bu nohut da olsa, buğday da olsa, eğer herhangi bir ekonomik ömrü boyunca çıktığı tepe bir değer varsa bu değeri kesinlikle unutmaz. Aynı değere mutlaka ve mutlaka gelir. Ben uzun süre yatırım yapacağım fonları seçerken bu konuyu çok dikkate alıyorum. Neden dikkate alıyorum? Fiyatı düşük olan emtiaları seçiyorum. Aynı burada gördüğünüz petrol fonu gibi. Buna uzun süreli aylık düzenli yatırımlar yapıyorum. Ne yapıyorum? Ben bu petrol fonundan şu anda her ay standart olarak son 3 yıldır aylık 1000 liralık alıyorum. Dolayısıyla piyasa trendlerini takip eden bu fon zamanı gelip de tekrar varil başına Amerika'daki fiyatlar 140-150 dolarlara geldiği zaman büyük bir patlama yapıyor, bana büyük bir kazanç sağlıyor. Aynı zamanda örnek verdiğim bu fon dolarla fiyatlanıyor sevgili dostlar ve Türkiye'de dolar şu an hala 39 lira bile olmuş değil. Doların adil değerini hep beraber başka bir videoda karşılaşırız ama şu anki fiyatı bence çok düşük. Doların yükselmesi de bu fonun fiyatını tepeye vurduruyor. Örnek olarak paylaştım ben bu fonu. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ufkunuzu açmak istiyorum. Uzun vadede yatırım yapacağınız fonlarda anlattığım bu olay çok önemli sevgili dostlar. Bunu aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer yapmış olduğum paylaşımları beğeniyorsanız videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı, dostlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.